Perde Arkası kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Esaretin Bedeli filminin perde arkasını sizlerle paylaşacağız. Film bir Stephen King öyküsünden uyarlama ama öykünün adı farklı. Öykünün adı Rita Hayworth ve Esaretin Bedeli. Yönetmen Frank Darabont senaryoyu 8 haftada yazmıştır. Rita Hayworth'un biyografisi olduğu düşünülmesin diye Rita'lı kısımları senaryodan çıkarmış. Yönetmen Frank Darabont, öykünün film haklarını Stephen King'den 1 dolara satın almış. Bu tabii ki sembolik bir rakam. Ayrıca ikili arasındaki dostluğun göstergesi. Stephen King öykülerini sinemaya iyi aktaracağına inandığı kişilere telif haklarını 1 dolara veriyormuş. Yönetmen Frank Darabont aynı zamanda başka bir Stephen King hikayesi olan Yeşil Yolda başarıyla beyaz perdeye aktarmış. Andy rolüne ilk aşamada Tom Hanks düşünülmüş ama kendisi hali hazırda Forrest Gump rolünde kabul ettiği için bu teklifi geri çevirmiş. Filmde hemen hemen hiç kadın oyuncu bulunmuyor. Repliği olan iki kadın oyuncu var sadece. Stephen King'in öyküsünde Red bir İrlandalıdır. Lakabı da bu sebeple Red'dir zaten. Ama yönetmen en başından itibaren bu role Morgan Freeman'ı istemiş. Red, dünyadaki tek zenci İrlandalı olarak sinema tarihinde yerini almış. Andy'nin kaçış sahnesinde içinden sürünerek geçtiği kanalizasyon borusunda su, çikolata şurubu ve talaş kullanılmış. Yakın zamanlarda orayı ziyaret eden turistler hala çikolata koktuğunu söylüyorlarmış. Andy ile Red'in ilk diyaloglarının yaşandığı hapishane avlusundaki beyzbol sahnesinin çekimleri 9 saat sürmüş. Morgan Freeman bu 9 saatlik atışlar sırasında hiç sızlanmamış ancak ertesi gün filminin çekimlerine kolu askıda gelmiş. Mahkumların izlediği film Rita Hayworth'ın başrolde olduğu Gilda filmi. Yönetmen en az telifle kullanabileceği bir film aramış ve bu filmi seçmiş. Filmdeki tüm hayvan içeren sahneler bağımsız kuruluşlarca gözetlenmiş. Brock'un kargasına verdiği kurt doğal sebeplerle ölmüş bir kurt ki karga da bunu yememiş ve kurt şekli verilmiş bir et kullanılmış. Filmde Red'e neden hapiste olduğu sorulduğunda cinayet işledim diyor. Bu öyküde daha geniş bir şekilde açıklanıyor elbette. Red müebbet hapis cezasına çarptırılmış. Çünkü karısını, komşusunun karısını ve komşusunun oğlunu öldürmüş. Sigortadan para alabilmek için direksiyonunu karısına yöneltmiş ama tabii bu ölüm yolculuğunda karısına eşlik edecek insanları düşünmemiş. Andy rolüne hazırlanmak için Tim Robbins gerçekten hücre hapishanesinde vakit geçirmiş. Hapishane uçuş yolu yakınında yer aldığından sesle ilgili bir sürü sorun yaşanmış.
Andy'nin hücresinin duvarında Einstein posteri yer alıyor. Tim Robbins 1994 yılında bir Einstein filminde rol almış. Çatıda mahkumların içtiği biranın markası Stroh. Red genelde sigara paketleriyle görünüyor ama filmde hiç sigara içerken görünmüyor. Tim Robbins hücresinin duvarındaki resimleri kendisi özenle seçmiş. Red'in şartlı tahliye evraklarında görünen gençlik fotoğrafı Morgan Freeman'ın oğluna ait. Red'in hücre numarası 237'dir. Bu sayı Stephen King'in sıklıkla kullandığı bir sayı. Ayrıca bu numaralar Andy'nin hapishane numarasında da göze çarpar. Andy'nin 1966 yılında çaldığı para 370 bin dolar. Şu an için göze az gelebilir ama bugünün değeri olarak ifade edersek Andy'nin çaldığı para 2,7 milyon dolar. Finalde Norton'un açtığı İncil'de Exodus yani Yahudilerin Mısır'dan kaçışını anlatan bölüm var. Exodus zaten kaçış demek. Frank Darabont filmi Red'in Andy'yi aramasıyla bitirmek istemiş. Ama yapımcılar mutlu son konusunda ısrar edince yönetmen bizlere ağlamaklı, birleşmeli bir final çekmek zorunda kalmış. Shawshank'te Andy'nin ilk gecesinde hapishanenin dışarıdan bir çekim var. Bu çekim 19 yıl sonra Andy'nin kaçacağı derenin yanından yapılmış. Kurbağa sesleri duyulabiliyor. Filmin sonunda kaçış sonrası Dufresne'nin yağmur altında ellerini kaldırdığı, filmin afişi dahil her yerde filmin simgesi haline gelen sahne filmde net olmayan tek çekimdir. Film, Morgan Freeman'ın anlatıcı olduğu ilk filmi. Morgan Freeman'a göre sette oldukça gergin bir ortam varmış. Yapımcılar, aktörler ve yönetmen arasında oldukça farklılıklar varmış. Bir röportajda atmosferi oldukça tuhaf bulduğunu söylemiş ama bu konuda daha fazla konuşmayı reddetmiş. Bunlara rağmen bu film Morgan Freeman'ın kariyerindeki favori filmi. Stephen King'in tek eleştirisi Andy'nin kaçtığı tünelin fazla yuvarlak olduğu olmuş. Filmde birçok hata bulunmakta. Çatı sahnesinde baş gardiyan Hadley'nin şapkasının gölgeli kısmında ses kaydını yapan boom mikrofonunun gölgesi görünmekte. Ya da Warden Andy'nin hücresinde arama yaparken pencere önündeki taştan oyulmuş satranç taşının bir planda ayakta, diğer planda yere devrilmiş görünmesi gibi. Ayrıca filmde bolca zaman ya da dönem hataları da bulunmakta. 1967 yılında geçen bölümlerde 1975 yılında piyasaya çıkan More sigaralarının görünmesi. 1949 yılında geçen çatı tamiri sahnesinde çevrilerek açılan bira kapakları. Andy'nin 1966 yılında hapisten kaçarken 1969 model bir Pontiac GTO'ya binmesi.
Bunların hepsi kabul edilebilir hatalardan elbette. Ancak filme dair en büyük hatanın bir mantık hatası olduğunu belirtmekte fayda var. Andy hücresinden sadece bir kişinin geçebileceği dar bir tünelle kaçmaktadır. Peki bu tünele giren bir insan nasıl olur da tekrar arkasına dönerek hem de ters tarafından duvardaki posteri dört köşesinden duvara yapıştırabilir? Bu en çok tartışılan hatalardan biri. Yönetmen DVD kopyasında bunun bir film hilesi olduğunu ve kabullenilmesi gerektiğini söylemiş. Darabont, filmin Red tarafından anlatılması ve kullanılan bu teknik konusunda Scorsese'in Sıkı Dostlar filminden ilham aldığını açıklamış. Frank Darabont bu hikayeyi korku serileri çekmekten kurtulmak için yazmış ve yönetmiş. Yönetmen, kesilen sahnelerin DVD'de gösterilmesini istememiş. Çünkü çektiklerinden utanmış ve kimsenin görmesini istememiş. Ünlü yönetmen Rob Reiner, Darabont'un yazdığı senaryoyu çok beğenmiş ve tüm haklarına 2,5 milyon dolar önermiş ve filmi yönetmek istemiş. Ama Frank Darabont bu filmin kariyerinde bir kırılma noktası olacağını düşünerek reddetmiş. Film gişede asla iyi iş yapamamış, tabiri caizse maliyetini dahi çıkaramamış. Ama DVD kiralamada tüm zamanların en çok satış yapan filmi olmuş. En iyi film, en iyi aktör dahil 7 dalda Oscar'a aday gösterilmiş ama hiçbirini kazanamamış. Ve son olarak 2007 yılında bu filmdeki yöntemi kullanarak iki mahkum Ohio'da bir bölge hapishanesinden kaçmış. Planları kısmen başarılı da olmuş. Ama bu olay yüzünden bir gardiyan intihar etmiş. İki mahkum tekrar yakalanınca gardiyanın ölümünde hiçbir rolleri olmadığını savunmuşlar.